Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile genel yetenek problemleri ÖSYM tarzında sorular 5 ile karşınızdayız. Neredeyiz? King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda biliyorsunuz ki 3-4-5 yayınlarını çıkardığı bir kitap. Ama biraz daha orta ve giriş seviyesinde. Ama genel yetenek problemleri bence yeterince orta ve iyi seviyede olduğunu söyleyebilirim. İlk sorumuzla başlayalım. Bir galeride bazı özellikleri aşağıda verilen X, Y ve Z marka arabalardan birer tane kalmıştır. Farklı zamanlarda bu galeriye gelen Aytaç Spor, Behzat Elektrikli ve Cengiz kırmızı araba almak istemektedir. Galeride başka müşteri olmadığına göre bu üç kişi sıralamalardan hangileriyle galeriye gelirse üçü de istediği özellikteki arabayı kesinlikle alabilir demiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken Aytaç gelirse eğer Aytaç'ın alacağı araba X, Y, Z demiş. Aytaç spor araba almak istiyor. Şimdi Aytaç X ve Z'den birini alabilir. Şimdi birinci maddeye bakacağız. Birinci maddede Aytaç, sonra Behzat ve Cengiz var. Aytaç burada spor dediği için X ve Z'den birini alabilir. Sonra Behzat geldiği zaman Behzat'ın alacağı araç elektrikliymiş. Behzat sadece Y'yi alacak. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sonrasında gelecek olan arkadaşımız ne almak istiyor? Cengiz. Cengiz ise kırmızı araba alacak. Y ve Z almış olacak. Şimdi Behzat Y'yi alacağından dolayı zaten her türlü X ve Z burada Y'ler gidecek zaten, sıkıntı yok. Y mutlaka alamayacak zaten. Şimdi Aytaç'ın burada X'i aldığı takdirde sıkıntı yok ama Z'yi aldığı takdirde bu sefer Cengiz istediği arabayı alamamış duruma gelecek. Yani Cengiz'in alacağı arabada mutlaka Z ya da Y'den olması lazım ki Y'yi Behzat alıyor zaten. İkinci duruma geldiğimizde Behzat, Cengiz ve Aytaç sıralaması var. Behzat elektrikli istediği için Y'yi alacak. Y gitti. Sonra kim? Y de kırmızı gidince Cengiz de kırmızı almak istiyordu. Zaten Y gidince kırmızı gidince Cengiz de Z'yi almak zorunda kalacak. Aytaç da X alacak. İkinci madde kesinlikle doğru arkadaşlar. Üçüncü maddeye geldiğimizde bu sefer kim varsa Cengiz var, Aytaç var, Behzat var. Cengiz Y ve Z'den birini alacak. Aytaç da X ve Z'den birini alacak. Behzat Y'yi alacak zaten. Şimdi Cengiz Y'yi alırsa Behzat'a Y kalmaz. O zaman bunda da olmayabilir. Cevabın yalnız 2 olduğunu da söyleyebiliriz. Yani yalnız 2 durumunda hepsi istediği şarttaki arabayı almış olacaktır. Geçelim 2'ye. Bir sınıftaki Ayşe, Barış, Cemre, Damla ve Ersin adlı öğrenciler fizik, kimya ve biyoloji derslerinden dönem ödevi almışlardır. Bu öğrencilerin dönem ödevi için seçtikleri dersler ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Her bir öğrenci sadece bir ders seçmiştir. Şimdi zaten fizik, kimya, biyoloji, fizik ve kimya dersini ikişer öğrenci seçmiştir. Ayşe ve Barış aynı ders seçmiştir. Cemre ve Damla farklı dersi seçmiştir. Şimdi bir yazalım. Ayşe var, Sonra Barış var. Cemre var. Damla var. Ersin var. Tamam. Her bir öğrenci fizik ve kimya, biyoloji 3 dersten birini seçiyorlar. Ayşe ve Barış aynı dersi seçmemişler. Cemre ve Damla da yine farklı ders seçmiş. Cemre ve Damla yine farklı ders seçmiş. Bu önemli bizim için. Ayşe diyelim ki fiziği seçmiş olsun. O zaman Barış da otomatik olarak fiziği seçmiş olacaklar. Fizik ve kimya dersini ikişer öğrenci seçmiş. Fizik okey, tamam. Cemre ve Damla aynı ders seçmediğine göre kimya, biyoloji olmak zorunda veya biyoloji, kimya olmak zorunda burası. O zaman otomatik olarak ne kalmış olacak? Kimya, biyoloji ya kimya seçmiş olacak. O zaman Ersin'in mutlaka kimya seçmekten başka çaresi kalmıyor. Yani Ayşe'nin dersi belliyse fizik için bu. Kimya için konuşacak olursak, kimya seçtiğini düşünürsek burası da kimya olmuş olacak. Sonra Cemre ve Damla farklı ders çektiği için biyoloji, fizik ya da fizik, biyoloji mantığı olacak. Burada fizik, o zaman Ersin gene fizik seçmiş olacak. Son bir mantığa bakalım. Eğer bu çıkarsa zaten A seçeneği doğru olmuş olacak. Ayşe bu sefer biyoloji seçsin. O zaman Ayşe biyoloji seçemiyor. Çünkü biyoloji dersini iki öğrencinin seçtiği söylenmemiş. O yüzden Ayşe'nin biyoloji seçme şansı yok. Bu ikisinden biri. Yani ben bu ikisi Ayşe'nin seçtiği dersi bilirsem Ersin'in seçtiği ders kesinlikle bilinir. Doğru cevap Adana olduğunu söyleyebilirim. Buradaki mantıkta Cemre'nin seçtiği ders bilinirse diyor. Cemre mesela fizik seçerse o zaman Damla ne seçmiş olacak? Kimya ya da biyoloji seçmiş olacak. Çünkü kesin farklı. Kimya ya da biyoloji olmuş olacak. Ama hangisinin olduğunu bilme şansın burada yok. Ersin'in seçtiği ders bilinirse Cemre'nin seçtiği ders bilinir demiş. Yani Ersin'le bir alakamız yok gibi gözüküyor burada. Barış'ın seçtiği ders bilinirse Damla'nın seçtiği ders bilinir. Barış'ın seçtiği ders bilinirse Ayşe aynı olmuş olacak ve sistem bu şekilde olmuş olacak. Çünkü Ayşe ile Barış aynı ders seçmişler. Biyoloji seçemiyorlar. Tamam. Bu da kesinlikle doğru değil. Damla'nın seçtiği ders bilinirse Ayşe'nin seçtiği ders bilinir demiş. Şimdi Damla kimyayı seçerse burada bu fizik, kimya, fizik, biyolojiden birini seçmek zorunda kalacak Cemre. Ama burada Barış'ın ve Ayşe'nin Ersin'in ne seçtiğini tam olarak bilemem. Doğru cevap A. A'yı zaten direkt çıktığı için diğerlerine çok çok bakmaya da gerek var mıdır? A'yı tekrar kontrol etmek bence daha mantıklı diyebilirim. Geldik 3'e. Aşağıda 12 birim kareden oluşan bir tablo gösterilmiştir. Bu tablodaki karelerden her biri 1'den 12'ye kadar olan doğal sayılardan biriyle aşağıdaki kurallara göre doldurulacaktır. Şimdi arkadaşlar sayıları nasıl yerleştireceğiz? Mavilere tek yazacağız ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Her satırdakiler artan gidecek. Her sütundakiler de yine yukarıdan aşağı artan gidecek. O zaman şöyle hani birden buraya en küçükler yukarı gelecek o zaman. 1, 2, 4 yazdım. Buraya da 5 yazabilirim. Değil mi? 1, 2, 4, 5. Şimdi arkadaşlar bundan sonra buraya 3 yazdık. Buraya 6 yazdık diyelim. 6 yazınca otomatik olarak burası ne olacak? Tek sayı gelmesini istiyorum. 9, 11 geleceği için buraya belli zaten 6, 8. Buraya da 7 yazdım. Bu şekilde yazarsam şimdi buraya 10 yazmam lazım. 9 olacak. O yüzden 8'i siliyorum burada. 8 yerine buraya 10 yazıyorum.
Ondan sonra buraya zaten 2, 4, 6, 10. Buraya 8 yazıyorum. Buraya 9, 11, 12 yazıyorum. Başka bir herhalde yok. Hepsi bakın artan soldan sağa. Yukarıdan aşağı 1, 3, 8, 2, 6, 9, 4, 7, 11, 5, 10, 12. Son sütunun toplamını istiyor. 5, 10 ve 12'de cevabın 27 olduğunu bana söylemiş olacak diyoruz. Güzel bir soru. Geldik 4'e. Üzerinde 1'den 6'ya kadar farklı sayıda noktaların olduğu 3 küp ile aşağıda gösterilen cisim oluşturup düz bir zemin üzerine konuluyor. Buna göre her bir küpün karşıtı yüzeylerinde bulunan sayıların toplamı 7 olduğuna göre bu cismin zemine temas etmeyen tüm yüzeylerinde bulunan sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar karşılıklı yüzeylerin toplamı 7. Zaten burada 4'ün karşısında 3 olacak. 3'ün karşısında 4 olacak. Onu söyleyelim. 2'nin karşısında burada 5 olacak. 1'in karşısında 6 olacak. Şimdi 3, 4, 5'in bu arkada karşısında 2 olmuş olacak. Burada 6'nın karşısında 1 olacak. 2'nin karşısında şurada 5'imiz var. 3'ün alt tarafında 4 var. Bir önce görünen kısımları bir toplayalım. Burası zaten 3, 7, 1, 6, 7, 7, 7, 14, 4 daha 18. Birinciden gelecek olan. 5, 2 daha 7 gelecek. Şimdi buranın ben ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi 3, 4, 5. Burası 5. Bu tarafta 3, 4. 1 veya 6 gelmesi lazım. Çünkü 5, 2, 3, 4 yaptık. Buranın 1 veya 6 gelmesi gerekecek. Burada görünen taraflar 4, 1 daha 5 gelmiş oldu. 6, 1 daha 7 gelmiş oldu. Bir de şu ikisinden 5 gelecek. Artı 12. Yani bir 37'miz kesin var. Şimdi ne gelemez diye düşünelim biz bence burada mantıken. Şimdi 37'nin burada 1 ve 6 gelebilir. Mesela 3 gelebilir. Tüm yüzeylerde bulunan sayıların toplamı aşağıdaki hangisi olamaz demiş. 4 gelebilir mesela bu kaldırırsak. Şimdi burada 5 ve 2 olduğundan dolayı 5 ve 2'nin bizim görme açımızdan gelme ihtimali yok. Yani 5 ve 2 gelirse burası 42 veya 39 olması gerekirdi. Ama 5 ve 2 değil 1 ve 6 veya başka bir şey gelme ihtimali olacak. O yüzden cevaplarda 39 var olduğundan dolayı 39'un olamayacağını söylüyoruz. Geçelim 5'e. Uzun bir soru arkadaşlar. İki soru daha var burada. 16 birim kareden oluşan 4x4 boyutlarındaki bir tabloya renkli birim karelerden oluşan aşağıdaki 3 farklı şekil üst üste çakışmayacak biçimde yerleştirilecektir. Bu şekillerin her biri tabloya yerleştirdikten sonra her bir satır ve her bir sütunda bulunan renkli birim kare sayısı o satır veya sütunda bulunan çemberlerin içine yazılacaktır. Burada örnek verilmiş. Bakın çakışmayacaklar demiş. Değil mi? Üst üste çakışmayacak bir şekilde yerleştirmişler. 3 tane var burada. 2 tane sütunda var. Bir tane var. 2 tane var. Bir tane var. Aşağıdaki tabloya renkli birim kareler yerleştirdikten sonra çemberlerin içine yazılan sayılar gösterilmiştir. Buna göre ABC toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane var. Ki 3 tanesi kırmızı olacak. O zaman kırmızıyla ben ya 1, 2, 3'ü ya da 2, 3, 4'ü yapacağım. Ama burada 2 tane olduğundan dolayı ve buraya hiç gelmeyecek. Buna dikkat edin. Burada bir tane olacak sadece. Bu sütunda bir tane olacak. Şu ilk üçünü kırmızıya boyuyorum. Kırmızı, kırmızı. Yani harfle yazalım daha rahat olacak.
Şu üçünü kırmızı, kırmızı, kırmızı yapıyorum. Sonra bir tane sarı yapmam lazım burada. Bir tane sarı yapacağım. Buraya bir şey yazamıyorum zaten. 3 tane olduğu için şu iki maviyi de buraya ekliyorum. O zaman bu tamam, okey diyorum. Bu tamam, okey diyorum. Bu tamam, okey diyorum. O zaman sarı yapacağım bir tane daha. Sarı buraya yapamayacağıma göre buraya bir tane sarı yapmam gerekiyor. Şöyle sarı yaptık. Bu da okey oldu. Tamam. Sonra ne geliyor burada? Bir tane yaptık. A2 geliyor zaten. Tamam. Bu da B. Başka bir şey var mı şu an yapabileceğim? Sanki yok gibi. C'de de yani 3 tane yaptık. Bir tane yaptık. 2 tane yaptık. 3 tane yaptık. Sanki B buradan 1, C 0, A da 2 gelince doğru cevabında 3 geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Güzel, enteresan bir soru. Çakışmaması önemli çünkü üst üste. Ve geldik buradaki son sorumuza. Bir iş yerinde bulunan 5 tane telefonun şarj aletinden her birinin birden 5'e kadar numaralandırılmış prizlerden hangilerine takılabileceği aşağıdaki tabloda tik işaretiyle belirtilmiştir. Başlangıçta A, B, C ve D şarj aletlerinden her biri farklı bir prize takılmış ve E şarj aletinin takılabileceği boşta bir priz kalmamıştır. Sonra prize takılan şarj aletlerden birinin yeri değiştirilmiş ve tüm şarj aletleri uygun prizlere takılmıştır. Buna göre yeri değiştiren şarj aletinin ilk ve son durumda takılı olduğu prizlerin numaralı toplamı kaçtır demiş. A zaten sadece 1'e takılabiliyor. Yani A'nın şimdi birinci şarj aleti, ikinci, üçüncü priz, beşinci priz olarak prizlerini şöyle isimlendirelim. Birinci priz A zaten başka bir şansın yok. B nereye takılabiliyor burada? B hem 1'e takılabiliyor ama A'nın başka bir prize takılma şansı yok. Yani B o zaman 1 ve 3'te ise B de burası olacak kesin. Tamam diyorsun. Şimdi ilk baş A, B, C, D şarj aletlerinin her biri farklı prize takılmış. Yani bu şekilde takılmış. A ile B'nin yerine oynama gibi bir şansım yok zaten. Demek ki E takılabilecekleri 3, 4, 5. 3, 4, 5'in ilk başta dolu olması gerekiyor. O zaman C ve D, C ve D'ye baktığımızda 3 zaten doluydu. 4, 5'e baktığımızda D'nin 5'te olması gerekiyor. C'nin de bu. Bu ilk durum. Bu ilk durumda bu şekilde olduğundan dolayı biz E'yi takamamışız. Şurayı yanlış yazdım, pardon. Şurası D olacak. 5'te D var. Tamam. Sonra bunları değiştireceğim. Yeri değiştiren şarj aletinin ilk ve son durum takılı olduğu prizlerin durumu demiş. Benim burada şimdi 2 numarayı kim takabiliyorum? C'yi takabiliyorum. O zaman buraya mutlaka C gelecek. C buraya gelmiş olacak. E'yi de buraya takmış olacağız. O zaman yeri değiştiren alet C aleti olmuş olacak. İlk ve takılan 4, sonraki takılan 2 olduğundan dolayı cevabın 6. C seçeneği de bu son sorumuzun doğru cevabı olduğunu da söylemiş olacağız. Buradaki tikler bize zaten birçok şeyi söylemiş olacaklar. Evet arkadaşlar, genel yetenek 5'te bitti. Bir tane kaldı. Allah'ım bitsin de diğer konulara geleyim diyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalın. Bay bay.